Merhaba seni asi günahkar. Kan, şiddet ve cinsel içerikli ahlaksızlıktan hoşlanıyor musun? Tabii ki hoşlanıyorsun. Bu yüzden cehennemdesin. Ama sana bunların hiçbirinin olmadığı bir yerde kalabileceğini söylesem ne derdin? Hazbin Otel'e hoş geldin. Kurtuluşa giden yanlış bir yol. Beş gün önce Lucifer'ın hayalperest kızı Charlie Sabah Yıldızı tarafından kuruldu. Gelin kendi baba sorunlarını size iyileştirerek çözmeye çalışırken kaderinizi onun deneyimsiz ellerine bırakın. Burada eğlenceli şeyler sunuyoruz. Mesela bir nevi işlevsel personel gibi ve yirmi dört saat aşere kontrolü. Özel odalar ve şu rüküş salona bakın. Tek sakinimizle sürükleyici sohbetin tadını çıkarın. Vay! Tüm bunlar ve daha fazlası Hazbin Otel'de. Son umutsuz kurtuluş girişiminiz burada başlıyor. Evet, nasıl buldunuz? Çok komik, ben neşeli diyecektim. Bak canım, bir süredir cehennemde aktif değildim ve herkes beni radyo programımdan hatırlıyor. Birinin kendini ifade etmesi için çok uygun bir araç. Ama sen bu gürültülü, resimli kutu reklamında ısrar ettin. Ben de biraz eğlendim. Hay, bu asla olmayacak.